Anlatayım.
Buyurun.
Cunda'da iş kolları
Şimdi iş kolu olarak bir bakkallar vardı burada.
Cunda'da.
Cunda'da bakkallar. Sandalla bütün yiyecek, içecek ne varsa Ayvalık'tan getiriyorlardı. Sandalla getirip dağıtıyorlardı hammallar vesaire. Bir de kendi şeylerimiz vardı. Mesela bamyamız, enginarımız, baklamız, efendim bu gibi şeyler. Sütümüz, peynirimiz. Bakın burada peynirciler vardı. Ve peynirlerimiz Bursa'da kapatılıyordu Zafer. Hortaşlar vardı, peynir yapıyorlardı böyle şey, sepet peynirleri Zafer. Aman Allah'ım neydi böyle kestiği zaman rahmetli İsmail abi vardı, gidip bir tane peynir küçük büyük büyük falan şeyler vardı. Varillerin fıçının içinden alıyordu onu şeyden, salamuradan ama kupkuru. Ondan sonra yıkıyordu onu suda böyle musluğun altında güzelce yıkardı. Bezle kurulardı. Ondan sonra keserdi. Kestiği zaman biraz kalınca böyle başlardı su yağlar akmaya Zafer. Peyniri şeyi yoğurdu kağıtta alıyorduk. Keserdi böyle teneke kepçeyle kesiyordu, kağıtta alıyorduk yoğurdu. Burada şey yoktu, inek yoktu. Koyun sürüleri vardı. Aşağı yukarı 8-10 tane koyun sürüsü vardı. Bütün adalarda, Çıplak Adası'nda efendim bütün adalarda şeyler vardı. Koyunlar vardı. Maden Adası'nda, Patriça'da koyunlar vardı. Büyük miktarda ama. Hani yüzlerce koyun. Ondan sonra et durumu, kasaplar vardı burada. Birkaç tane kasap vardı. Kasap dükkanını açtığı zaman ilk peşin mangalı yakıyordu. Büyük mangallar vardı. Hani böyle büyük mangallar yakıyordu. Kasaplar gidiyordu Ayvalık'ın köylerinden. Olak alırlardı, küçük olaklar getirirlerdi, adalara bırakırlardı Zafer. Adalarda kekik vardı, hani adanın şeyi, suyu, deniz suyu içerlermiş. Kekik yerlerdi, mis gibi. Ondan sonra kasapta et bitince olaklar oluyordu, 4-5 aylık kepiş diyorlardı. Bir sandal tutuyorduk kasap.
Kepiş.
3-5 arkadaşı falan, hadi gidelim 2 tane olak, 3 tane olak tutalım falan. Giderlerdi, keserlerdi Zafer. Ve herkes yani eve götüreceğinden başka, hani kes bana 2 tane pirzola şuradan sıcak sıcak. Bir de Giritlerden de adalardan da çok vardı. Bekar insanlar vardı Zafer. Evlenmemiş böyle yaşlı insanlar. 2 tane mangalda 2 tane pirzola alıyordu bakkaldan biraz. Bir ekmek, yarım ekmek neyse 2 tane pirzola yerlerdi. Bütün kasaplarda mangal yanıyordu. Bir de 3-4 tane meyhane vardı.
Meyhanecilerin özel adamları vardı. Eski denizciler, artık çalışamayacak duruma gelmiş denizciler. Yaşlı insanlar, Cemali Reis, bilmem Acara Hasan Ağa, bilmem ne falan böyle. Bunlar meyhanecilerin adamlarıydı. Sabahleyin kalkıyor. Örneğin tratalar ne zaman gelir? Saat 10'da yaz günü örneğin. Hani kışın başka, yaz günü saat 10'da tratalar gelmeye başlar. Her meyhanecinin adamı gider tratadan, yani gelen balıkçı kayığından balığını alır. Tepsinin içinde sardellası, barbunu, kalamarı, izmariti, şusu busu falan bir de. Ondan sonra alır kovayı deniz kenarında onları hepsini güzelce temizler, yıkar. Ondan sonra onları demir masalar vardı Zafer. Hala taş kahvede var mı? Vardı yakın bir zamana kadar. Demir masaların üzerine bir gazete onları yayarlar. Islatır gazeteyi tekrar üstüne koyar, bekler. Akşam olunca, yani öğleden sonra saat 4 olunca herkes mesela Selam'ın meyhanesi şimdiki canlı balık dışarıya çıkarırdı. Ötekiler bahçe, kapının önüne çıkarırdı. Maltız. Yani üç ağaç, üç şeyli Maltız. Adam balıkları burada tavasını alır. Yanında da masacık. Burada başlar kızartmaya, o balığı kızartmaya, kızartır, tepsiye atar. Şarabımız şeyden gelir, rakı yoktu burada. Rakı bilmez hiç kimse. Burada şarap kültürü vardı. Şarap Bozcaada'dan geliyordu. Talay motoru vardı. Ali Kaptan, Allah rahmet eylesin. Talay Ali Kaptan gelir burada demirler. Ondan sonra fıçıyı atar denize yuvarlar. Sahil yoktu, rıhtım yoktu. Yuvarlar, meyhaneye getirir. Meyhaneci de her günkü satacağına göre hortumla çekerdi varelden, şişeleri doldurur. Ayvalık'tan da buz gelirdi. Öğleden sonra Koçino Mustafa <laughs> Koçino gider şeyden buz fabrikasından buz alır birkaç kalıp neyse ısmarlama göre kahvecilere getirirdi, gazozları sıralarlardı üstüne. Meyhaneciler şarapları koyardı üstüne. Ondan sonra giderdin yarım kilo şarap, giderdi meyhaneci böyle şeyle yok, o tepsinin içine böyle bir avuç kaptığı gibi şey koyardı. Yanında da bir soğan kırardım veyahut bakkaldan bir domates. Şarap içerdi, herkes giderdi ve Ayvalık'tan sahil nasıl kokardı Zafer, o balığın kokusu mis gibi kokardı, nostalji gibi bir şey. Ayvalık'tan özel adamlar vardı, gelirdi o nostaljiyi yaşamak için. Mesela isimlerden birisi Başkatip Ali Bey. Kibar adam, efendi bir adam, başkatiplikten emekliymiş. Efendim dalgalı saçları, kırmızı çizme, İngiliz pantolonu falan oturur, elinde bir tesbih, önünde şarabı gelir adam, oturur böyle şarabını içerdi. Onun gibi daha neler vardı. Özel pazar günleri bilhassa Ayvalık'tan meraklılar sandal tutarlardı, gelirlerdi burada o nostaljiyi yaşamak için.
Peki burada şarap yapılıyor muydu?
Hayır. Ayvalık'ta yalnız tavil yapıyordu.
Kim?
Tavil, tavil.